Herkese selamlar, ben Doğuş, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olacağınız üzere bu videoda Nijigahara Holograph'ı inceleyeceğim. Elimden geldiğince spoilersız bir şekilde anlatmaya çalışacağım. <laughs> Umarım başarılı olurum. Spoiler verdiğimi fark edersem de yani editlerken zaten spoiler uyarısı veririm veya direkt keserim. Büyük ihtimal spoiler vermem ama elimden gelince dikkat edeceğim. Videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca abone değilseniz de kanala abone olursanız beni çok mutlu eder. Şimdi incelemeye geçebiliriz. Öncelikle kitabın içeriğinden, incelemesinden bahsetmeden önce kitabın genel yapısı, baskı kalitesi gibi durumlardan bahsedeyim size. Kitabı gerekli şeyler bastı bildiğiniz üzere. Bunu kutu açılışını falan göstermişimdir belki ama onları herkes izlemiyor haliyle. Bu da inceleme videosu ve olabildiğince gösterebileceğimiz tüm incelenebilir şeyleri göstermemiz gerekiyor. Kapağı bu şekilde. Hem iç hem dış kapağının hikayesi de çok alakalı olduğunu söyleyebilirim size. Oldukça güzel tasarlanmış bir iç kapak ve dış kapak dizaynı var. Baskı kalitesine gelecek olursak İngilizce elimde yok ama internetten edindiğim bilgilere göre hardcover versiyonunu gördüm ben. Ve sarı siyahlı bir kapak tasarımı var. Ve kitabın boyutu da biraz daha büyüktü. Onun sayfa kalitesi tabii ki bizimkilerden çok çok daha iyi. Bunu diğer İngilizce'de karşılaştırmalı olan videolarımda da söylemiştim. Ama gerekli şeyler oldukça güzel basıyor. Bir iki arkadaş da şey yorumu görmüştüm. İşte elimi sürdüğümde mürekkep elime geliyor şeklinde bir ibare görmüştüm. Yani bir yorum gördüğümü söyleyebilirim. Ben okurken başıma öyle bir şey gelmedi. Oldukça temiz bir baskısı vardı. Herhangi bir yazım hatası gözüme çarpmadı. Şimdi gelelim e, kitabımızın olayına ve diğer işte karakterler, sanat tasarımı, akıcılık gibi durumlarına. Öncelikle size kitabın nasıl bir e, işleyişi olduğunu söyleyeyim. Dümdüz bir zaman çizelgesi yok. Baştan sona net bir şekilde yok. Buradaki zaman çizelgemiz şu şekilde, bir sondan bir baştan bir ortadan, yani zaman atlayışlarını çok fazla miktarda görüyoruz. Bu zaman atlayışları aslında bize ileride ne oldu ya da geçmişte ne olduğunu tahmin edebileceğimiz ufak ipuçları bırakıyor. Ama dikkatli okursanız fark edebiliyorsunuz. Ufak tefek semboller oluyor. Bazen mesajlar oluyor. Buradan anlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim karakter kısmına. Asano'nun diğer eserlerini okumadım ama genel yapılarına baktığımda bunda da aynı şekilde olduğunu gördüm. Çok fazla çeşitli karakterimiz var. Her farklı duygu yapısından, karakter yapısından güzel bir karakter çeşitliliği var. Bizim hikayemizdeki önemli karakterlerden biri olan küçük bir kız çocuğumuz var, Adiye diye. Onun uydurduğu bir hikaye var. Bu hikaye tabii ki sonrasında efsaneleşiyor çocuklar arasında ve bunun oluştuğu mekanın etrafında geçiyor hikayemiz. E, bu mekanda birçok karakterimizin başına bir şeyler geliyor. Bunlar spoiler olduğu için söylemeyeceğim tabii ki.
Bunun farklı farklı dönemlerini gördüğünüz için e, zaman atlayışlarından kaynaklı az çok çıkarımda bulunabiliyorsunuz. Neden olduğunu öğreniyorsunuz şeklinde bir hikaye ve karakter tasarımı var. Şimdi tasarım kısmına geçtiğimizde bu yeni başlayanın bile okuyabileceği tarzda bir çizimi var. Göstereyim size hemen. Yani zor bir okuma şeyi yok, zorluğu yok ama çok fazla ince ayrıntıya girildiği için takip etmeniz biraz zor olabilir. Ama onun dışında tasarım kısmı, yani çizimler oldukça başarılı zaten. Asano'nun çizim tarzı belli, güzel. Yani benim için yeterliydi açıkçası. Okumamı zorlaştırmadı. Ki ben yıllardır okuyorum. Benim için sıkıntı olacak bir durum değil ama yeni başlayanlar için şöyle bir problem olabilir. Akıcılık kısmı giriyor burada işin içine. Yeni yeni manga veya çizgi roman okuyan biri için panelleri takip etmek biraz zor olabilir bana göre. Çünkü e, görseli anlamaları gerekiyor ne olduğunu. Yeni başlayan birinin çok kolay anlayacağını düşünmüyorum. Yani bir geçmişi olması gerekiyor diye bir fikrim var. Bu zaman sapmaları kısmında bu tarz bir şeyler okumayan için hikaye akışını takip etmek zorlayabilir. Eğer böyle bir şey alışkın değilse, önceden deneyimlemediyse ilk başlarda sıkıntı olacaktır. Bu sadece bunun için değil. Bu şekilde bir sürü film de var, işte dizi de var. Eğer izlediyseniz sizi zorlamaz. Yani o konuda bir endişeniz olmasın. Okumaya değer mi kısmına gelecek olursak, ilginç bir şey arıyorum. Ben farklı duyguları yaşamak istiyorum. Farklı duygular yaşayan karakterleri görmek istiyorum derseniz okunur. E, yok. Yani benim için çok önemli değil bunlar. Okumak istiyorum derseniz de okuyabilirsiniz yani. Zaten one shot bir manga. Yani gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Tabii ki tek seferde çıkmış bir eser değil diğerleri gibi. Ki diğerleri de öyle bunlar haftalık çıkan şeyler mangalar biliyorsunuz. Sonra tek cilt yapmışlar. Yaş mevzusuna. Bunun arkasında yetişkin okuyuculara yöneliktir diyor ki olmasa bile ben diyeceğim hadi minimum on altı olsun. on altı da küçük bir yaş çünkü vahşet içeriyor ve cinsellik gibi konular olduğu için küçük, yani küçükten kastım on üç, on dört hatta on yaşında e, okumak isteyenler olacaktır. Onlar lütfen okumasın. Bunlar psikolojinizi kötü etkileyebilir. O yüzden size önermem. Bunlar size olumlu şeyler bırakmayacağından kaynaklı. Bunlar sizi kötü etkileyebilir. O yüzden lütfen bu yorumu dikkate alın ve okumayın. Zaten o yüzden biraz da spoilersız e, anlatmaya çalışıyorum ki illaki aranızda küçük yaşlı olanlar vardır. Bunu incelemeyi, izleyip ne olduğunu merak edenler. Naçizane tavsiyem bu uyarımı dikkate alırsanız sevinirim. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.